Mit.
Otobüs üzeri.
Ha, otobüste.
Otobüs.
Dayım oğullarını topladı. Oğlum dedi, ben emekli oluyorum. Arabayı hanginize vereyim? O dedi baba benim işim var. O dedi benim işim var. Dayı dedim sen şu arabanı bana ver. Günlüğü dedim ne kadar geliyor, ne kadar para geliyor. Hesapladı hesapladı. Baba baktım. Günlüğü 12 bin lira gelirse oho dedim. Dayı senin günlüğün bu kadarsa ben bir saatte senin aldığın günlüğün 10 katını alırım. Adam inanmadı. 150 kişiyle bak 150 kişiyle yola çıktım. Araba kaç kişi?
Tek başına mücadeleni bırak.
Araba 46 kişilik.
Maşallah. Ha, koltukları söktü.
Nasıl oluyor 150 mi?
Hayır, koltukları söktü.
Koltukları sökmedim.
Üstüne mi attın?
Yok.
Nasıl oldu abi bu iş?
46'yı yükledim.
Tamam.
Benim araba doldu.
Tamam.
Arkasına bir tane araba daha koydum.
Ya biz bunu düşünemedik abi.
O da doldu. Baba 46 46
92.
92 tane. Yanına arkasına bir ek yarı otobüs attım. Onu da doldurdum.
150.
Yallah.
Şimdi hepsini birbirine bağladım.
E peki dingilli otobüsle gelseydin biraz daha fazla alırdı.
Hayır. Ben önden gittim. Dedim arkamdakilere ne dedim. Dedim oğlum bak otobanda gidiyoruz. Biriniz benim önümden makas vurup geçerseniz plakanızı silerim, size eve koyarım.
Çarparım sizi. O kadar.
Üçümüz böyle gidiyoruz. Gittik baba otogara vardık. El freni bak. Otogara girdim. Onlar da yanıma çekti.
Ayıptır sorması ehliyet ne ya abi?
Ehliyet ben kullanmıyorum.
Oo. Ha mit falan da anladım.
Abi adamın şahsiyeti yeter.
Anladım. Anladım pardon.